Aliciğim devam edelim.
Evet.
Evet.
Her zaman bu konuda mütevazı olmayacağım ablacığım.
<laughs> Olma zaten.
Ne zaman aradıysak işim var. Ne zaman aradıysak programda.
<laughs>
Ne zaman aradıysak hasta.
Allah Allah.
Ama bugün ne kaçarı var ne göçeri var, kendisi burada.
Ama öyleymiştir.
Ama e, onun biliyorum.
Öyleymiştir. Ee, yoksa o özü sözü bir. Evet.
Bunu da neden söyledim?
Hı hı.
Ne zaman arasam işte oluyor. Ben onun işte olduğunu duydukça onun bir dostu olarak, bir kardeşi olarak mutlu oluyorum.
Hı hı. Daha biz mutlu oluyoruz. Mutlu oluyoruz.
Çünkü ekmeğini kazanıyor bu işten.
Kesinlikle, kesinlikle.
O da evini geçindiren bir insan. Her şeyden önce çok iyi bir anne. O güzel insan, o güzel yürek.
Evet, evet.
Akdeniz'in kızı Özlem Şahin geliyor.
Alkışları duyalım. Haydi bakalım.
Yörük Türkmenin ayranı, içenler olur hayranı. Yörük Türkmenin ayranı, içenler olur hayranı. Bir başka olur bayramı, Yörük Türkmen bayramı. Bir başka olur bayramı, Yörük Türkmen bayramı. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesiyim, Yörük Türkmen kızıyım. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesiyim, Yörük Türkmen kızıyım. Vatanına, bayrağına, atasına, hayranına. Vatanına, bayrağına, atasına, hayranına. Canım kurban olsun senin ay yıldız bayrağına. Canım kurban olsun senin ay yıldız bayrağına. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesiyim, Yörük Türkmen kızıyım. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesim, Yörük Türkmen kızıyım. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesim, Yörük Türkmen kızıyım. Akdeniz'in kızıyım, Yörüklerin hasıyım, Torosların sesim, Yörük Türkmen kızıyım.
Özlemciğim hoş geldin, şeref verdin.
Hoş buldum.
Canımsın. Nasıl geçti yolculuğun?
Ay. Ay.
<laughs> Ay ne güzel.
İki saat uyudum sadece.
İki saat uyudun.
O iki saat uyudum.
İki saat.
Senin gibi böyle tempolu çalışan bir insana çok bile.
Yeter, yeter. Yeter.
Evet.
Vallahi.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ay kaç yıl oldu biz görüşmeyeli?
iki bin on dörtte.
Sekiz yıl.
on dört.
Evet.
Evet.
Bu
sekiz yıl diyorum ben
Sekiz yıl.
yedi yıl
hani.
Evet, yedi sekiz yıl önce filan.
gitti. He.
Daha önceki evet programımızda.
Yayın yaptığımız, program yaptığımız kanalda.
Evet.